Bayan Vani, ben gerçekten çok üzgünüm. Bugün benim yüzümden laf işittiniz. Ama siz beni neden kurtardınız?
Bayan Koşi için. Bayan Koşi benim iş ortağım. Ben insanlarla aramdaki bağları nasıl koruyacağımı iyi bilirim. Ama sanırım siz bilmiyorsunuz. Eğer biraz utanmanız varsa böyle bir hatayı bir daha tekrarlamazsınız. Yoksa bedelini en ağır siz ödersiniz.
Aa, dikkat edeceğim.
Etseniz iyi edersiniz.
Thapki,
Dhruv, çocuğum için hiçbir şey yapamıyorum. Bugün o sevdikleri Thapki olmadığımı kanıtlamak zorunda kaldım. Ve kanıtladım da.
bu yaptığın şey, izlediğin yol gerçekten çok zor. Ben bu kadar cesur olamazdım. Merak etme. Bu gözyaşların boşa gitmeyecek. Şuna bak. Evin belgeleri. Koşi teyzenin imza atması gerek. Şada bugün bunları imzalatacak. Ardından da asıl planımıza geçebileceğiz. Bu da herkesin suratına attığımız bir tokat olacak. Onlar senden çocuğunu aldılar. Bu yüzden lütfen gözyaşlarını sil ve güçlü ol.
Biliyorum baba. Eğer Bayan Vani beni kurtarmasaydı bütün ailenin önünde rezil olacaktım. Üstelik... Ah! Aman tanrım, sen miydin? Beni çok korkuttun. Bir dakika. Baba, ben seni arayacağım. Evet, iyi, merak etme. Ne oldu?
Bunlar senin. Evin belgelerini hazırlattım. Aa, bak, senin adın yazıyor orada. Aa, Şada, ben üzerime düşeni yaptım. Gerisini sen halledersin. Halledersin değil mi?
Merak etme Dhruv. Ben görevimi layıkıyla yerine getireceğim. Bu işi ustaca yapacağım. O ihtiyar kadının haberi bile olmayacak. Bugün imzasını alacağım.
Harika. İmzalar tamamlanır tamamlanmaz belgeleri bana ver. Hı? Geri kalan kısmı da ben halledeyim.
Dhruv, ne kadar iyi kalplisin.
Aa, evet. Teşekkür ederim. Belgeleri iyi sakla.
Aa, tamam, iyi saklarım.
Tamam.
Hizmetliye Bayan Koşu'ya süt göndermesini söylemiştim. O sütü içecek, ben de belgeleri imzalatacağım. Aa,
Ay, çok üzgünüm, affeder.
sen gittiğin yere bakmaz mısın hiç?
Şey, siz de dikkat etmediğiniz için.
Bana cevap vermene hiç gerek yok, tamam mı? Öyle boş boş suratıma bakma.
Tamam.
Belgeleri ver.
Bunlar e, otelin...
Ne var? Önemli belgeler bunlar. Fazla düşünmene gerek yok, tamam mı? Sen sana ne deniyorsa onu yap. Şimdi öyle dikilme. Hadi yürü.
Aman tanrım. Bu belgeler Vani'nin adına, Şada'nın değil. Fırsatını bulduğumda o belgeleri değiştirdim. Şimdi Şada bu belgeleri Koşi'ye imzalatacak. Belgeler Vani'nin üzerine olacak. Eğer Şada belgeleri okursa... Şada, iyisin değil mi? Bir yerine bir şey olmadı. Sonuçta ben bütün bunları senin için yapıyorum. İyi misin?
Evet. Sen benimle bu kadar ilgileniyorken her şey düzelir. Benim hiçbir eksiğim kalmaz. Kraliçe olurum, kraliçe. Seninle beraber tabii.
Harika. Hadi git. Bunları çabucak Koşi teyzeye imzalat.
Tamam, hemen Koşi teyzenin imzasını alacağım.
Tamam. İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Yürü yürü yürü. Aditi. Şey, ben aslında... Ben Şada'ya yardım ediyordum.
Sorun değil Bay Dhruv. Sizin adınıza mutluyum. Kopmuş bir bağ onarıldı. Her insan bu kadar şanslı değildir.
Bu Aditi'ye ne oldu? Şada'yla olan konuşmamı niye onu açıklamam gerekiyor ki?
Benim mutlu olmam gerek. Onlar tekrar bir araya gelecekler. Ama ben bundan hiç memnun değilim. Neden kendimi bir şey kaybetmiş gibi hissediyorum?
Thapki olduğunu kabul et. Vani Oberoi değilsin sen.
Evet, ben Vani Oberoi değilim. Ama bu Thapki olduğum anlamına da gelmiyor. Bugün sana öyle bir cevap vereceğim ki ömrün boyunca Thapki olduğumu düşünmeyi bırakacaksın.
Sen haklıymışsın. Kesinlikle doğru söylüyormuşsun. Sen benim Thapki'm olamazsın.
Bu hanımefendi bana bugün bir tokat attı. Ama o aslında çok üzüntülüydü. Çünkü ben Thapki değilim.
Thapki! Sana bir şey söyleyeceğim Thapki. Bugüne kadar senin geri döneceğini düşünmüştüm. Ama şimdi, şimdi düşünüyorum da sen gerçekten gittin. Hiç huzurum kalmadı Thapki. Yalnız olduğumu hissediyorum artık. Kimsem kalmadı. Ben her zaman sensiz bir, bir hiç olduğumu söylerdim. Bizi kavuşturan Tanrı değil miydi? Neden beni bırakıp gittin? Neden evimizden gittin? O gün orada neden öyle oldu? Ben sensiz, ben sensiz yaşayamam Thapki. Lütfen geri dön Thapki. Benim için geri dön. Ben sensiz yaşayamam, yaşayamam işte. Bak, mango şekeri. Sen çok seversin değil mi? Her zaman yanımda taşıyorum bunu. Sen ne zaman geri dönersen ya da seninle ne zaman buluşursak bu, bunu sana vereceğim. Yesene.
Thapki olmadığını söylüyorsun. Kesinlikle haklısın. Neden biliyor musun? Çünkü senin gibi bir kadın benim Thapkim, benim Thapkim olamaz. Benim Thapkimin kalbi de, yüzü de, ikisi de güzeldi. Oysa senin hem kalbin hem de yüzün ikisi de çirkin. İkisi de çirkin. Benim, benim Thapkim kekeleyerek konuşuyordu. Ama ne zaman konuşsa tatlı dille konuşuyordu. Sense, sen kekelemeden konuşuyorsun. Ama sırf, sırf kendin için konuşuyorsun. Bencil bir kadınsın sen. Bütün yaptıklarını sırf kendin için yapıyorsun. Benim Thapkim etrafa mutluluk saçardı. Ama sen insanlara acıdan başka bir şey vermiyorsun. Hiçbir şey. Seni buraya getirdim çünkü senin Thapki olduğunu sanmıştım. Ama büyük bir hata yapmışım. Bu hatayı bir daha yapmayacağım. Bu yüzden şimdi, şu anda buradan git. Git buradan. Artık ne bu yüzünü görmek istiyorum ne de seni. Git buradan, git. Git dedim sana. Beni duyuyor musun ha? Defol. Seni ben çıkaracağım. Yürü.
Koşi teyze, bunlar önemli belgeler değil. Yönetim kurulu toplantısının raporu işte. Bir an önce imzala gitsin hadi.
Rapor olsun, tutanak olsun. Bir şeyi imzalamadan önce okumak gerekir. Ne diyormuş bir bakayım, değil mi? İş dünyasına gireli bu kadarını da öğrendim.
Bu kadın bu kağıtları okuyup bir günde entel olmaya mı çalışıyor? Normalde kağıtları okumadan imzalardı. Bu belgelerde ne yazdığını bir anlarsa. Koşi teyze, eğer böyle okumaya devam edersen sabaha kadar bekleriz. Hadi bir an önce oku da imzala.
Nedenmiş? Acelen mi var? Otobüse mi yetişeceksin yoksa? Ha? Kim arıyor şimdi böyle? Aa, köyden Bihaan'ın amcası arıyor. Sen götür bunları, sonra imzalarım.
Hayır hayır, Koşi teyze, telefonla konuşurken imzalasaydın.
Senin önünde telefonla mı konuşayım? Yürü. Alo? Evet, iyiyim. Evet, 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 her şey yolunda. Evet, sen söyle.
Bu ne edepsizlik? Bırak kolumu!
Burada bir dakika daha duramazsın. Yürü!
Bırak kolumu!
Aa, ben seni sonra ararım. Bu Bihaan da yok mu? Ne oldu yine?
Ah, sadece bir sayfa kalmıştı. Onu da imzalaması gerekiyordu. Hey ihtiyar, aa, Koşi teyze.
Biri ışıkları açsın, ne oluyor bu evde?
Defol git bu evden.
Bihaan, Bihaan nereye gidiyorsun?
Defol!
Bırak kolumu!
Onu bu eve getirerek yaptığımız hatayı düzeltiyorum. Yürü!
Bırak elimi!
Yürü dedim sana.
Bihaan! Saçmalamayı bırak. Yapacağımız iş ne olacak?
Onun işi olmaz olsun. Başka biriyle iş yaparız. Onun kadar taş kalpli olmayan birini buluruz.
Bihaan!
Git bu evden.
Kolumu bırakacak mısın sen?
Hayır. Bu evde sadece Thapki kalabilir. Sadece Thapki. Sen Thapki değilsin. Burada yaşayamazsın. Git. Git dedim sana, hadi.
Bir anda yapıyorsun sen? Aklın başında mı senin?
Bihaan!
Bırak onu.
Ee, bak delilik etme oğlum. Hadi bırak onu. Bırak!
Bırakmayacağım.
Bihaan! Delirdin mi sen? Terbiyesizlik ettiğin yetmedi mi? Sen kendinde değilsin.
Ne söylemek istiyorsan söyle. Onu bırakmayacağım. Git bu evden.
Bihaan, sana onu bırak dedim.
O kadar kendinde değilsin ki ne yaptığını bilmiyorsun.
Şankar! Onu hemen odasına götür. İyice kendinden geçmiş. Şu anda konuşan o değil sanki.
Hiçbir yere gitmeyeceğim, bırak beni.
Bayan Vani, lütfen kusura bakma. Bu edepsizliğe maruz kalan sen değil, benmişim gibi düşün. Evden kovulan sen değil, benmişim gibi düşün. Lütfen bizi affet. Şada! Odasındaki bütün şişeleri hemen lavaboya dök. Sen ne bakıyorsun? Götür şunu.
Sana hiçbir yere gitmeyeceğim dedim.
Bihaan!
Bırak diyorum, bırak artık.
Bihaan!
Hayır. Hayır. Hayır diyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. O bu evden gidecek. Kovun onu bu evden.
Hadi gel. Seni duydu işte. Gidecek o. Ama sen benimle gel. Hadi.
Hiçbir yere gelmeyeceğim, bırak beni.
Benim hatırım için. Lütfen gel. Yürü.
Bırak dedim. Bırak diyorum, bırak.
Bihaan, Bihaan.
Gönderin onu bu evden.
Bihaan'ın çıkardığı rezalet yüzünden belgelerimi imza attıramadım. Ah.
Şada! Nereye gidiyorsun sen?
Sen odasındaki şişeleri atmamı söyledin. Ben de onları atmaya gidiyordum.
Aklını mı kaçırdın? O kadar pahalı içecekleri çöpe mi atacaksın? Ben onu sadece Vani'yi sakinleştirmek için söyledim. Şimdi beni dinle. O şişelerin hepsini al ve otelin altındaki depoya götür. Diğer şişelerin yanına koy, tamam mı?
Tamam.
Ne duruyorsun şimdi? Gitsene hadi.
Koşi teyze şey imzalar vardı ya.
Ha ne? Ah, Bihaan yüzünden bir gün delireceğim. Onun yüzünden her şey aklımdan çıkıyor. Nereye imzalayacağım?
Şurayı. Tamam, şuraya da bir tane.
Baba buraya mı? Tamam hadi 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 git şimdi. Acele et hadi.
Şükürler olsun.
Bırak. Bırak beni. Bırak. Bırak. Neden götürüyorsun beni? Neden götürüyorsun? Kimsin sen ha?
Sen benim kocam olacaksın.
Hayır. Ben sadece Thapki'nin kocasıyım. Şişeler. Şişeler nereye gitti?
Söylemeyeceğim.
Ben kendim bulurum o zaman. Bırak.
Tamam otur. Ben getiriyorum. Bihaan. Keşke hep böyle kendinden geçsen. Doğrusu sen ne zaman kendinden geçsen yanında olabiliyorum. O Thapki öldü. Vani de. Şimdi kalbinden çıktı. Artık benim kocam olabilirsin. Sonsuza kadar yanımda kalacaksın.
Yapayalnızım. Kimsem kalmadı. Ben her zaman sensiz bir, bir hiç olduğumu söylerdim. Bizi kavuşturan Tanrı değil miydi? Neden beni bırakıp gittin? Neden evimizden gittin? Mango şekeri her zaman yanımda taşıyorum bak. Sen ne zaman geri dönersen bunu, bunu sana vereceğim. Yesene.
Neden Bihaan? Neden her seferinde beni zor duruma sokuyorsun? Neden? Bana neden böyle oluyor? Neden?
Thapki ne yapıyorsun? Bırak şunu. Bırak. Ne yapıyorsun?
Üzgünüm Thapki, geç kaldım. Yoksa yoksa Bihaan'ın bunu yapmasına izin vermezdim.
Bihaan'ın bu öfkesi aslında öfkesi değil, o Thapki'ye olan sevgisi. İnandığı her şey bu, bu bugün paramparça oldu. Onun sevdiği Thapki olmamamı kaldıramadı. O Thapki'yi çok özlüyor.
Thapki, bunu anlıyorum. Ama şu an zayıf düşecek zaman değil. Şu anda tam asıl amacına ulaşmanın zamanıdır. Şuna bak Thapki. Aşağıda olanları Şada lehine kullanarak Koşi teyzeye evin belgelerini imzalatmış. Şimdi sil gözyaşlarını. Artık bu gözyaşlarını sen değil, o insanlar dökmeli.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Yarından itibaren çocuğumun intikamını almaya başlayacağım. Yarın sabah öyle bir şey olacak ki görünce herkes şoka girecek. Özellikle de o Bihaan Pandey.